Merhaba. Günün <laughs> ikinci videosu. Bunu tek videoyla anlatabilecek miyim bilmiyorum ama daha çok ergenlere yönelik bir paylaşımda bulunmak istedim. 14 yaşında bir oğlum var. Bir sene önce çocukken şimdi böyle baktığım bir adam oldu. <laughs> Böyle olacağını tabii ki biliyordum ve uzun zamandır onu hayata hazırlama konusunda neler yapacağıma dair düşünmeye başlamıştım. Bunları bir sıralamak istedim. Süre içinde, 10 dakika içinde ne kadarını anlatabilirsem bu şeyde anlatacağım. Biterse biter, bitmezse ikinci bir video ile devam edeceğim. Yani bir ergeni hayata hazırlamak. Çünkü üniversiteyi kazanırsa başka bir şehirde yaşayacak ya da başka bir ülkede yaşayacak. Bu da olabilir. Seçimlerine göre yaşayacak ama 18 yaşından itibaren kendi kendine idare edebilen bir çocuk olması, yani bir erişkin, genç erişkin olmasını istiyorsam bazı hazırlıklar yapmam gerektiğini biliyordum. Hep bugünler için hazırladım çocukları ama biraz daha organize olmaya başladı ergenlik kapıyı çalınca. Yaklaşık küçük yaştan itibaren benden uzakta yaşamasını sağlamaya çalıştım zaten. 9 yaşında İngiltere'ye yaz okuluna gitti. 15 gün kadar gitti. Baba götürdü, bıraktı ve ben psikolojik olarak destek oldum. Öncesinde çok konuşarak onu hazırladık ona. Zaten daha önce halasıyla, babaannesiyle yurt dışında bile benden uzakta zamanlar geçirmişti. Bu sefer tek başına geçirecekti. Her gün sabah akşam onunla konuştuk. Bazen ağladığı oldu, çok özlediğini söylediği oldu ama o süreci sağlıklı bir şekilde şey yapabildik, tamamlayabildik. Sonrasında döndü. Döndükten sonra bir sene gene bir yaz okuluna verdik. Ama bu sefer Türkiye'deydi. Koç Üniversitesi'nin yaz okuluna verdik. Çok da mutlu mu olduk, olmadım doğrusunu <laughs> isterseniz. Ama gene de bir ayı orada tamamladı. Arkasından gene yaz okullarına 2 defa Almanya'ya gitti. İlkinde baba götürdü, bıraktı, aldı geldi. Ama bu Almanya'ya gidişlerinde ve Türkiye'deki yaz okulunda artık o ilkindeki psikolojik desteğe ihtiyacı yoktu. Hatta sonuncu Almanya'ya gidişinde uçağa koyduk. Gitti ve uçaktan aldık. Bu şekildeydi. Bu benden ayrı vakit geçirebilmesi için hazırladığım bir süreçti. Onun haricinde dil konusunda çok önem veriyorum ben. Bu yüzden hani okumasını destekliyorduk. Ben bir de diksiyon kursuna gönderdim.
Bir ders aldı ve devam edeceğiz ona. Arada Covid girdiği için şey yaptık. Bir yaz 8-10 saatlik bir ders aldı. Tekrar bir diksiyon kursuna gidecek. Dil çok büyük bir avantajdır. Dili iyi kullanan, kendini iyi ifade eden her zaman için toplumda sivrilir, çok önemlidir. Kendini koruyabilir, kendini ifade edebilir bir çocuk yetiştirmek en büyük hedeflerden biri olmalıdır. Mesela bunun haricinde beden dilini kullanabilmesi için de farklı şeyler yapabilirim. Mesela bir drama kursuna gönderebilirim diye düşünüyorum. Ama henüz onunla ilgili bir şey yapmadım, girişimde bulunmadım. Şu an dille ilgili ilk yapacağım şeylerden bir tanesi dille ilgili. Ama sonrasında dediğim gibi bir drama kursu olabilir. Beden dilini iyi kullanmasını öğretecek bir eğitim olabilir. Böyle şeyler yapabiliriz. Onun haricinde öz bakım becerilerini anlatmaya çalışıyorum. Çok önemli. Mesela kendi yemeğini yapabilmesi, bununla ilgili girişimlerde bulunuyorum. Kendi yemeğini yapabilmesi, bir makineyi, bulaşık makinesini çalıştırabilmesi, orayı yerleştirebilmesi, çamaşır yerleştirip asabilmesi, bunların hepsini yavaş yavaş öğretmeye başlayacağız. Hatta geç bile kaldım. Küçükte daha iyi gidiyorum. Onda 8 yaşından beri güzel bir şekilde şey yapıyorum. Ama bu konuda büyüğü ihmal ettim. Siz ihmal etmeyin. Öz bakım becerisi çok önemli. Bir evi idare etmeyi öğrenmesi gerekiyor üniversiteye gitmeden bir çocuğun. O yüzden alışverişleri ona yaptırmaya başladık. Hesap ödemelerini çok küçük yaştan itibaren onlara yaptırırım. Bunları çok önemsiyorum. Onun haricinde İstanbul içinde nasıl seyahat edebileceğine dair küçük küçük alıştırmalara başladık. Önce yerel yerlerde işte scooter'ını kullanarak gidiyor şimdilik. Ama sonrasında toplu taşımayı kullanmayı da öğreteceğiz. Şimdilik şunu öğrettim. Yürüyerek gidebilirsin küçük mesafelerde. Bulunduğumuz semt içinde her yere yürüyerek gitmesini sağlamaya çalışıyorum. Onun haricinde de dediğim gibi biraz daha şu andaki aşama toplu taşımayı kullanmayı öğretmek. Çünkü şimdiye kadar hiç <laughs> binmedi. Onu da öğrenmesi gerekiyor. Sosyal hayatla ilgili girişimlerde bulunmaya çalışıyorum. Mesela bunun için sporu kullanmayı hedefledim. Bir fitness salonuna verdim. Ne bileyim, okuldan çıkınca arkadaşlarıyla gidip orada spor yapmasının çok iyi olacağını düşünüyorum. Spor insanı mutlu eden bir şey. Bedensel yorgunluğa ihtiyacımız var. Çok tembelleştik. Bedenin iyice yorulduğu şeyler, aktiviteler gerçekten serotonin salgılatıyor ve insana çok iyi geliyor ve spor iyi bir alışkanlık. Başka yerlerde vakit geçireceğine bir spor salonuna üyelik yapıp arkadaşlarıyla beraber orada bir sosyal ortam oluşturması için Desteklemeye çalışıyorum onu. Bunun haricinde diğer spor dallarından hoşlanabileceği şeyleri bulmaya çalışıyorum. Takım sporlarını çok sevmiyor. Herhalde oka devam edeceğiz gibi duruyor. Silahları da seviyor. Atıcılık da olabilir. Bununla ilgili bir spor aktivitesi bulacağım ona. Şu Covid beni çok engelledi. Covid salgınının biraz daha geçmesini bekliyorum bunun için. İnsanlarla ilgili ilişkiler konusunda çok konuşuyoruz. Bununla ilgili yaşadığım sıkıntılı durumları da sohbet olarak onunla konuşuyorum. Kendimin yaşadığı, geçmişte yaşadığım hayal kırıklıklarını ya da güzellikleri, o ilişkilerin bana kattıklarını, benden götürdüklerini, ilişkilerde sınır koymayı, bunların hepsi üzerine uzun uzun şey yapmaya çalışıyorum, konuşmaya çalışıyorum onunla. Entelektüel hayata da onu alıştırmak gerekiyor. Entelektüel bilgi olarak da onu birazcık hayata hazırlamak gerekiyor. Özellikle benim gibi evinde televizyon hiç açık olmayan ortamlarda çocuklar siyasi durumdan, iklimsel durumdan, haberlerden uzak oldukları için haberdar olmuyorlar. Bu nedenle bu tür konular üzerinde, sosyal konular üzerinde ve entelektüel gelişim olsun bildiğim, öğrendiğim her şeyi onlara anlatmaya çalışıyorum ve meraklarını körüklemeye çalışıyorum. Çok ilginç bir şeyi öğrenip, biliyor musun Petri kaplarındaki beyin oluşturmuşlar, minik minik organoidler, göz geliştirmiş. Bunu konuştuğunuzda bu konu açılıyor, açılıyor, açılıyor ve merak geliştiriyor. Sonra bir bakıyorsunuz o da internette bulduğu bir şeyi size anlatmış oluyor. Paylaşırsanız eğer, merakını uyandırırsanız bu tür şeylerde çok konuşmak gerekiyor. Çok önemli. Özgüven konusunda çok desteklemek gerekiyor ergeni. Bu konuda çok uzun bir konu aslında. Belki ayrı bir video yapabilirim. Bir çocuğun özgüvenli olabilmesi için sizin ona doğru davranmanız gerekiyor. Değerli olduğunu hissettirmeniz gerekiyor. Bazen bunu ebeveyn olarak yapmıyoruz, yapamıyoruz. Bazen şöyle çocuğuma bakıyorum ve onun benim söylediklerim karşısında ezildiğini hissediyorum. Ve şunu düşündüğünü görüyorum. Ben hep hata yapıyorum. Hayır. Biz de böyle büyüdük. Hata yapa yapa büyüdük. Ve bu hatalar tamamen senin eserin değil, benim eserim aslında. Ben sana yanlış öğrettim ya da ben... Bunları söylemek çok önemli. Çünkü her ebeveyn çocuğunu düzeltmekle yükümlü gibi görünüyor. Onu korumak için olabilir, onu hayata daha iyi hazırlamak için olabilir. Ama bunu yaparken onu ezmeden yapmak gerekiyor. Onun kişiliğine, kendine özgüvenini darmadağın etmeden yapmak gerekiyor. Sanırım bu konuyu <laughs> daha uzun anlatacağım. Kaba olarak bir ergeni Hayata hazırlamakla ilgili şimdiye kadar düşündüklerim kaba olarak buydu. Aklıma geldikçe bu konuya devam edeyim diye düşünüyorum. Çünkü bir insanı hayata hazırlamak çok zor. Eksik bıraktığımız çok şey oluyor gerçekten. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.